Tanzimat dönemi şairlerinden Muallim Naci, Hafızayı beşer nisyan ile malüldür der. Türkçesi, insan hafızasının eksikliği ya da sakatlığı unutmasıdır, unutkanlıktır der. İnsan ve nisyan etimolojik olarak birbirine çok yakın iki sözcük. Yani Türkçesiyle insan ve unutmak. Aslında unutmak bir lütuftur. Yerine göre ama. Yerine göre diyorum, hayatta büyük trajediler de vardır. Felaketler, kayıplar, işte depremler, kri-, ekonomik krizler. Ama bir de kişisel olarak yaşadığımız krizler vardır. Sıkıntılar vardır. Fakat yaşam tecrübelerden ile-, ilerler. Ben, e, her zaman şunu savunurum değerli Yasemin'li aile. Pro-, aslında büyük problemler krizlerin olduğu dönemlerde değil, normal dönemlerde yaşanır. Bunu şu örnekle açabilirim. Eğer çocuklarımıza biz normal dönemlerde, e, bununla ilgili finansal eğitim videosu çekmiştim. E, bu eğitim videosunu düzenli izleyicilerim iz-, izlemişlerdir. İzlemeyenler de mutlaka baksınlar. Çocuklarımıza normal dönemlerde hiç problem yaşamayacağız, hayatta hiç inişler çıkışlar olmayacak gibi alışverişler yaparsak, e, para biriktirmeyi, yardımcı olmayı, o paramızdan bir kısmını insanlara yardım etmeyi, bir kısmını, e, kötü günler için kenara bırakmayı, sonuna kadar harcamamamız gerektiğini, e, öğretmezsek, finansal eğitimi zamanında yapmazsak, sonra bana gelen sorulardaki gibi, hocam bugünlerde ekonomik sıkıntılar yaşıyorum ve çocuğum yokluktan anlamıyor. Yokluk bilincini, yani yokluk olabileceğini aslında varken, elimizde imkanlar varken öğretebiliriz çocuklarımıza. Eğer biz zamanında bunun finansal eğitimini çocuklarımıza vermezsek, zor durumların, sıkıntılı dönemlerdeki de çocuk tabii ki yokluğu anlayamaz. Ve ben şunu da savunuyorum. Tabii ki varlık içinde çocuklarımızı yoklukla büyütmeyelim. Cimrilik göstermeyelim. Bu da bir sıkıntı. Ama bunun bilincini vermek, e, finansal eğitimi vermek, zamanında finansal eğitimi vermek, daha sonra kriz anları yaşadığımız zaman o kriz anlarında ailece hareket etmeyi bilincini Ve çocuklar hareket eder, bu şekilde davranır. Ergenlik dönemi, ben yine savunduğum bir konu, bir sonuçtur. Her ergen aynı krizleri yaşamaz. Çocuklarımızı o döneme getirene kadar inişler çıkışlar mutlaka tecrübe ettiğimiz durumlar olur. Ama asıl mesele o tecrübelerimizden yola çıkarak daha olumlu davranışlar geliştirmek. Yeri geldiğinde rehberlik alıyoruz. Kriz döneminde o rehberliği alıyoruz ve daha sonra tamam kriz bitti, ben yine eski davranışlarıma döneyim. Eğitimde devamlılık önemlidir. Ve yine eğitimlerimde özellikle bahsettiğim bir konu, yarım eğitim, eksik eğitim, bilgi sizi hataya daha çabuk ulaştırır. Bunların devamlılığı olduğu sürece eğitimlerde çocuk yetiştirirken aldığımız derslerle yola çıkarsak, aldığımız rehberlikleri devam ettirirsek büyük krizlerin, yaşanabilecek büyük krizlerin önüne geçebiliriz. Ergenlik döneminde bazı çocuklar çok büyük krizlerle bunu geçirirken bazı çocuklarımız da bu bunları daha minimum düzeyde geçiriyorlar. Nobel ve Pulitzer ödüllü Amerikalı yazar Hemingway'in bir repliğini bu konuyu örnek olarak verebilirim. Nasıl iflas ettim? Önce yavaş yavaş, sonra birden. Kriz dönemlerine girmeden, büyük kriz dönemlerine girmeden önce e, mutlaka bunun belirtileri ortaya çıkar. Ama biz o belirtilerde dersler almazsak, her şey normale döndü deyip e, biz e, tavrımızı, halimizi, davranışlarımızı değiştirirsek, bunları unutursak tabii ki büyük krizlerin karşımıza çıkması da kaçınılmaz gerçekler olarak bize dönüş yapacaktır. Bazen tecrübeleri biz edinmeyiz. Zaten yaşamımız buna müsait değil. Hayatta her şeyi deneyimlemek. Bu biraz hayali bir durum. Başka insanların yaşantılarından da örnek alarak, krizlerinden, e, olumlu veya olumsuz deneyimlerinden de yola çıkarak büyük yaşanabilecek büyük krizlerin önüne pekala geçebiliriz.
Safahat kitabında Mehmet Akif Ersoy, rahmetli İstiklal Marşı yazarımız Mehmet Akif Ersoy'un bir kıssadan hissesiyle bugünkü videomu bitirmek istiyorum. Ne masal şey, beş bin yıllık kıssa yarım hisse mi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür eder miydi? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı unutmayın.